Türkiye, üst üste başarılı organizasyonlarla bir triatlon ülkesi olma yolunda hızla ilerliyor. iki bin yirmi üç Avrupa Triatlon Şampiyonası dört altı Ağustos tarihlerinde Balıkesir'de yapıldı. Avrupa'nın en iyi triatletlerinin katıldığı organizasyon, Türkiye Triatlon Federasyonu ve Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin işbirliğinde gerçekleşti. Dünyanın en iddialı spor branşlarından biri olan triatlon için nefesler tutuldu, heyecan başlıyor. İlk gün yapılan yarı final mücadeleleri sonucunda triatletler genç ve elit kategorisinde final yarışlarına katılmaya hak kazandı. Yüzme etabının bir kanal yarışı olarak gerçekleşeceği Avrupa Triatlon Şampiyonası'nda görücüye ilk çıkanlar genç kadınlar kategorisi sporcuları oluyor. Toplam iki yüz yetmiş metrelik yüzme parkurunu tamamlayan triatletlerin iki yeni hedefi sekiz kilometrelik bisiklet ve bir nokta yedi kilometrelik koşu parkurları. Sırada genç erkekler var. Mesafeler yine aynı. Zamana karşı yapılan zorlu yarışta sahne şimdi onların. Bu kategorinin sporcularıyla birlikte kulaçlar daha güçlü, bacaklar daha hızlı. Avrupa'nın en gözde parkurlarından birine sahip Balıkesir'de sabah seansının şampiyonları belli oluyor. Genç kadınlarda Fransa'dan Ilona Hadwum yirmi dört sıfır yedilik süresiyle, genç erkeklerde Portekiz'den Joao Nuno Batista yirmi elli dokuzluk süresiyle altın madalyaya uzandı.
And uh, just incredible for, for me to a double and world champion and, and junior championship Europe and world champion, just incredible for me. And uh, it's a it's very hard race because I'm swim is very short and bike is, is very sla-, slaloming and run is very hot.
Yeah, uh, I think it affects all of us, but uh, uh, because I'm from Portugal, I, I have, yeah, I used to it uh, these temperatures. Uh, it, uh, it was an advantage for me.
Milli sporcularımız Hatice Buse Ertekin on üçüncü, Irmak Şereflioğlu on sekizinci, Mürya Karayel on dokuzuncu, Cemre Civelek yirmi dördüncü ve Doruk Alp Azizoğlu yirmi altıncı oldu. Güç Seninle sloganıyla düzenlenen Avrupa Triatlon Şampiyonası'nda günün son yarışları U yirmi üç ve elit kategorilerinde yaşanıyor. Aynı parkurda aynı mesafeleri bir kez daha deneyimleyen sporcular sıcak ve nemli havaya rağmen derecelerini geliştiriyor. Her kulaçta, her adımda ve bisiklet tekerinin her bir turunda tam konsantrasyonla yarışan yıldızlar seyircinin ilgisinden hayli memnun. Koşu etabıyla bitiş takına ulaşan triatletler belki yorgun ama aynı zamanda mutlu ve gururlu. Günün son şampiyonu yirmi otuz dörtlük bitirme süresiyle U yirmi üç ve elit erkeklerde Portekiz'den Ricardo Batista olurken U yirmi üç kadınlarda Almanya'dan Selina Klamt yirmi üç sıfır altılık, elit kadınlarda Fransa'dan Mathilde Gauthier yirmi üç sıfır beşlik bitirme süresiyle zirveye ulaşan isimler oldu.
I'm happy with, uh, with result. Uh, it's a big surprise, and uh, I'm happy to come back with a gold medal uh, for the France. <laughs> The most difficult uh, part of the race is it was run because a lot of lot of hot, lot of radiation, uh, radiation.
I was expecting, uh, I think, a podium. It was like a good result for me, but com coming home with a gold medal is always better. Uh, about the race, I think uh, this is one of my favorite races right now, 'cause we have the giant swimming pool that we, that we swim, and then uh, the, the bike course is very far, very fast, very... Um, we have tight corners, the almost dangerous corners, but it's really, really fun to, to pass uh, at almost fifty kilometers an hour. And then on the run, it's really nice to run on, on this park, and uh, with the heat, it's always a good experience.
Yeah, it was my first time racing in Turkey. I was here before at vacation and I really enjoy Turkey. And uh, yeah, I think maybe I will come again to Turkey. But <laughs> yeah, it's, it's really hot, so it's always, uh, yeah, it's, it's hard <laughs> to race. <laughs> But yeah, it's, it's fun. <laughs>
Elitler kategorisinde yarışan millilerimizden Özlenen İpek Günat sekizinci, Gültegin Er on ikinci, Enes Kızılcık yirmi beşinci ve Emir Aracı yirmi altıncı olurken sporcumuz Rüya Coşkun yaşadığı kaza sonrası yarışı tamamlayamadı.
Biz son iki yıldan beri İspanya'da e, profesyonel bir ekiple birlikte hem Türk ekibi hem de İspanyol ekibiyle birlikte bir çalışma içerisindeyiz. Gerçekten hazırlıklarımız çok yoğun geçiyor olimpiyat yolunda. E, tabii ki de öncelikli hedefimiz iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatları, sonrasında da iki bin yirmi sekiz Olimpiyatlarına katılmak. Birçok arkadaşımız, genç sporcularımız var aramızda. E, triatlon biraz daha ileriki yaşlarda performansını gösterebileceğin bir spor branşı.
Avrupa sporcularıyla çok büyük bir farkımızın olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Daha iyi yerlere de geleceğimize eminim. Hayalim yani olimpiyatlarda Türkiye'yi temsil etmek tabii ki de.
E, çok güzel yarışlar. Hepsini tebrik ediyorum. Hedefimiz zaten olimpiyatlar. Çok iyi bir şekilde altyapı sporcuları yetiştiriyoruz. Bu yarışlar bizim için daha çok tecrübe yarışları oluyor. Sporcularımız e, bu konuda devamlı antrenman yapıyorlar.
Şampiyonada son gün. Bugün Avrupa Triatlon Şampiyonası kapsamında karışık bayrak takımlarının yanı sıra puansız yarış olarak Türk sporcuların katıldığı yaş grubu, elit, genç ve yıldız kategorisi yarışları yapılacak. İki erkek, iki kadın sporcudan oluşan ekiplerin mücadele ettiği karışık bayrak yarışında ilk üç sırayı İngiltere, İspanya ve İsviçre aldı. Adet olduğu üzere takımlar ödüllerini almaya kendi hazırladıkları koreografileriyle geliyor. Dev organizasyonun son bölümü Türk sporculara ayrıldı. Aynı parkurda farklı mesafelerde yarışan katılımcılar Balıkesir'e artık çok aşina. Çok sevdikleri yüzme parkurunda dört yüz metre kulaç atan triatletler şimdi on bir nokta dört kilometrelik bisiklet etabında. Koşuda iki nokta dört kilometrelik mesafeyi de başarıyla geçen yıldız, genç, elit ve yaş grubu kategorisi sporcular mutlu sona bir kez daha ulaşıyor. Elitlerde Burçak Özer ve Elif Or, gençlerde Paşa Pendik ve İlkim Ardıç, Yıldızlar'da Mehmet Aydın ve Dilara Kara şampiyon olurken yaş grubunda birinciliği Belal Hassan ve Çiğdem Tütüncü elde etti. Üç gün boyunca triatlonun kalp ritmine eşlik eden, toplam otuz iki ülkeden yedi yüzün üzerinde sporcunun yarıştığı şampiyona, başarılı organizasyonuyla Avrupalı otoritelerden tam not almayı başardı.
Well, I'm very surprised. It's an exceptional venue. Congratulations. You have been able to put together a fantastic uh, swim course, a bike course, and run course. Ah, it's beautiful. Well, it's a little bit hot, but uh, <laughs> yeah. we, we can cope with that. But uh, overall, uh, really, it's a great location for a European Championships. One of the best locations ever.
Büyük bir gelişim gösteriyor triatlon. Ee, geçen seneki lisanslı sporcu sayılarımızla her yıl iki, ikiye katlayan bir ivme içerisindeyiz. Triatlon gerçekten çok büyük bir kitleye hitap edecek bir spor ve e, birçok sporun da aslında temelini oluşturabilecek bir branş. Yüzme, bisiklet ve koşunun üçünün bir arada olduğu bir branş. Dayanıklılık branşı ama aynı zamanda da e, görselliği olan, e, büyük kitlelere hitap eden bir branş.
Bu yerleşke e, yüzme, bisiklet ve koşu açısından üç e, spor dalını da içeren bir e, elverişli koşula sahip. Bu da tabii ilimizi öne çıkarıyor. Balıkesir son yıllarda uluslararası pek çok organizasyona ev sahipliği yapıyor. Bu sadece spor alanında değil, sanat, kültür, bilim ve diğer e, çalışma alanlarında ilimizin e, marka şehir olarak yükselmesi adına bütün kurumlarımızla işbirliğimizi yüksek düzeyde gerçekleştiriyoruz. Ve tabii ki spor olunca bu işbirliği çok daha mutluluk verici bir e, atmosfere dönüşüyor.
Güzel bir tesis. Bisikletiyle, e, koşu parkuruyla, yüzme alanıyla ve e, etraftaki insanların her ne olduğunu anlık görebileceği bir mekan olarak e, ev sahipliği yapmaktan gurur duyuyoruz. Ve zaman geçtikçe tabii bu işi yapan tüm arkadaşlarımız daha da profesyonelleşiyor.
Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılı içindeki bir sonraki uluslararası organizasyon sınavı üç Eylül tarihinde yapılacak olan dünyanın tek kıtalar arası triatlon yarışı olan Challenge İstanbul olacak.